Aşkım, aşkım. Murat hemen odasına yatır olur mu? Çok yoruldum.
Ne oldu? Yüzün asık. Mercan attan falan düşmedi değil mi?
Yok yok. Nurhayat onu odasına götürdü. Mercan iyi. Mercan iyi de ben sanki 10 katlı binadan düşüp yere yapışmış gibi hissediyorum. Kemiklerimin her yeri ayrı ağrıyor.
Hayrola? Neden?
Leyla Hanım'la karşılaştık manejde.
Kötü olmuş.
Hem de nasıl.
Konuştunuz mu? Ne dedi?
Keşke deseydi. Ben çok sarsıldım Dumrul. O kadının bakışlarında o kadar çok şey vardı ki. Sen biliyorsun. Ben her türlü acıyla göz göze geldim. Ölüm döşeğinde olan hastalarımla son anlarını paylaştım. Savaşın yıktığı insanları gördüm. Ya sadece birkaç saat daha yaşayabilmek için benden medet uman insanların gözlerinin içine baktım. Ama o kadının bir bakışıyla ben dağıldım Dumrul. Ben yapamayacağım artık. Ben yokum. Bak ne derlerse desinler. Korktu desinler. Yoruldu desinler. Kaçtı desinler. Umrum bile değil. Benden bu kadar.
Bunların hiçbiri senin suçun değil. Aldığın nefes kadar hakkın bu aileye sahip çıkmak. Etkilenmen normal çünkü iyi kalpli, vicdan sahibi bir insansın. Ama Leyla'ya da bu yazılmış. Onun payına bu düşmüş. Bak son kez söylüyorum. Kendine gel. Buna katlanmak zorundasın. Bebeğin için, Mercan için, kendin için. Aileni ayakta tutacaksın. Zamanla senin sularında durulacak. Hangi sel geri çekilmemiş? Biraz yıkacak, dökecek ama bugünler geçecek.
Artık hiç umudum yok Dumrul. Bu yük benim taşıyabileceğimden çok daha ağır bir yük.
Sen şu anda dünyanın en değerli yükünü taşıyorsun. Bebeğin olacak. Yapman gereken tek şey var. Ona güzel bir yuva vermek. Sen annesin. Kuş nasıl yuvasını canı pahasına korur, sen de öyle yapacaksın. Sana başka her şeyi düşünmeni yasaklıyorum. Cezayir'le de konuşacağım. Gerekirse sizi alsın uzaklaştırsın buradan. Bundan sonra seni hiçbir şeyin üzmesine izin vermiyorum.
Ben daha çok üzüleceğim Dumrul. Ve biliyorum ki gün geçtikçe biz daha da derine gömüleceğiz. Ya bu kadar büyük bir gerçekten ne kadar uzağa kaçabilirsin ki? Onun bir ailesi daha var.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.